Şehnaz Hanım dün gece davetten sonra şirkete gelmiş. Silme işlemi de onun bilgisayarından yapılmış.
Evet. Ahmet'le Bahar'a saldıranlar da programı Şehnaz'ın sakladığını söylemişler.
Elimizde güvenlik kaydı yok. Maalesef o da silinmiş. Ama Şehnaz Hanım yapmış gibi görünüyor.
Saçmalık. Bunların hepsi saçmalık. Engin dışarı çık.
Bize anlatacağın bir şey mi var?
Var Akın var.
Dinliyoruz.
Şehnaz ölmeden önce bana her şeyi anlattı. Programa yerleştirilen gizli bir kodu keşfetmiş. O kod bütün ülke güvenliğini tehlikeye sokacaktı.
Nasıl yani?
Şehnaz o kodu yerleştiren haini bulmaya çalışıyordu.
Kimmiş peki?
Bu şirketten biri. İçimizden biri. Şu anda bana bakıyor. Beni izliyor. Ne yaptığımı anlamaya çalışıyor. Ve ben de ona diyorum ki, canını okuyacağım senin. Şehnaz'ın kanı yerde kalmayacak.
Selçuk kayıp. Onu bulursak cevaplarımıza da ulaşmış oluruz.
Kesinlikle. Eğer yaşıyorsa ilk işimiz Selçuk'u bulmak olacak. Ve beni ancak tek bir şey durdurabilir. Öldürülmek. Tıpkı Şehnaz'a yaptıkları gibi. Onun uçağı düşmedi, düşürüldü. Adım gibi eminim sabotaj yapıldı.
Öyleyse biri programı Ankara'ya ulaştırmamızı istemiyor demek.
Cevap bu kadar basit.
Tamam, o zaman hemen Ankara ile konuşalım ve ek süre talebinde bulunalım.
Ne kadar bir ek süre?
6 ay.
6 ay mı? Geliştirilmesi 4 sene sürdü. Şimdi sıfırdan tekrar 6 ayda bu programı yetiştirmemiz mümkün değil.
Şehnaz'ın notları elimizde. Bütün mühendislerimizi bu iş için seferber edeceğiz. Türkiye'nin yüz akı bu projeyi sürdüreceğiz. Şehnaz bu uğurda öldü ya. Boşuna ölmedi. Program yeniden yazılacak. Tabii. Tabii. Hiç merak etmeyin. Programı yeniden yazdıracağım. Sizden sadece 6 ay daha istiyorum. Hı hı. Evet, anladım, anladım. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sana bir kötü, bir de iyi haberim var Engin. Eğer bu işi başaramazsak 6 ay sonra öldük demektir.
İyi haber ne Aziz Bey?
6 ay daha hayattayız.
BAŞARACAĞIZ Aziz Bey. BAŞARACAĞIZ.
Başka şansımız var mı ki? Yabancı ortaklarımızın hiç, hiç şakası yok.
Yönetim kuruluna gerçeği neden anlattınız?
Şehnaz Ankara'ya neler söyledi bilmiyoruz. Gerçeği ilk dile getiren en az şüpheyi çeker. Şimdi bize bir hain lazım.
Kim var aklınızda?
Şirket ortaklarından Sevda nasıl?
Anladım.
Ankara'da durum ne?
Yüklü bir tazminat ödetecekler bize. Kaçış yok.
6 aylık ömrü kalan biri için bu hiç de dert gibi durmuyor Engin. Ölmüşsün diye duydum. Başsağlığına geldim.
Pislik herif. Sonunda karşıma çıkacak yüz buldun demek.
Programı silerek başıma büyük bela açtın. Bir an önce yeniden yazmazsan çok kötü şeyler olacak. Çok kötü. Kızın elimde.